Sakin ol ya.
Sen nerede çıktın be?
Abdestin var mı?
Ne abdesti? Ne diyorsun ya?
<laughs> Abdestin yoksa al, beklerim ben. Al al. Al.
Tunç'la konuştuk sabah. Sana selam söyledi.
Hmm, sağ olsun.
Efendim Sinem.
Komiserim müsait miydiniz?
Söyle Sinem, ne oldu?
Şey, kom... Komiserim ben nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Söyle kızım, hadi çatlatma adamı.
Cezaevinden bir telefon aldık az önce komiserim.
Mazlum mu?
Evet, Mazlum'la ilgili.
Evet, ne olmuş mazluma?
Şey komiserim,
Sinem konuşsana kızım.
ölmüş komiserim.
Ne dedin?
Maalesef ölmüş komiserim.
Ee, nasıl ölmüş?
Kim? Mazlum mu?
İntihar etmiş komiserim, kendini asmış.
Oo.
Mesut ne oluyor?
Mazlum kendini asmış.
Mesut. Allah.
Aslanım benim.
Olmaz. Olmaz bu Mesut, bu olmaz. Bu mazlum değil, olmaz.
Nasıl ya? Mazlum mu öldürecek kendini? Çocuk mu kandırıyor bunlar ya? Böyle iş mi olur usta?
Kimse inanmaz böyle bir şeye. Hiç kimse.
Neyin ne olduğu çıkar ortaya. Hem de hemen.
Çıksa ne olacak baba? Göz göre göre gitti adam.
Ah benim garibim ya. Ulan böyle hayatım ben.
Tamam Hüsnü, sakin.
Ne sakin usta ya. Nereye sakin ya? Halt vardı da tutukladılar, aldılar içeri. Hem de niye? Poyraz manyağını vurdu diye. Adalet mi bu ya?
Hemen kamera görüntülerini incelettik. Mazlumun bulunduğu kısma ondan sonra giren mahkumu sorguya aldık.
Sorguya ben de gireceğim.
Gerek kalmadı komiserim. Az önce Solmaz adlı mahkum itiraf etti cinayeti.
Nasıl itiraf etti be? Önce asıldı gibi gösterip sonra da ben mi öldürdüm dedi.
Onun gibi bir şey. Zaten detaylı ifade çıkınca size de ulaştırırız.
Mazluma sen mi kıydın? Solmaz sen misin?
Mesut komiser. Seyit ağamın selamı var. Üzerimde kalmasın. Al cesedini de defol git buradan.
Ulan seni de Seyit ağamdan selam.